Herkese bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bugün saysam 4-3 video çekmişimdir. Şimdi arkadaşlar. Uf, şu an ne yapacağım ben de bilemedim. Ama şöyle bir dolabımı açayım. Vallahi şu an bir şey yapayım yapmayayım mı anlayamadım. Arkadaşlar içeriden biraz ses gelebilir çünkü kuzenim geldi, bebek kuzenim. Bir dakika. Geldim. Pardon, geldim. Evet arkadaşlar, salona geldik. <laughs> Baba diyor. Küçük 0 yaşındaki bebek baba diyor. Ah. Arkadaşlar söz film var. Kardeşlerim. Ben çok izlemiyorum. Sabiş. Çok tatlı ya. Arkadaşlar şimdi içeri gidiyorum. Tekrardan videodan başladığım odama gidiyorum. Arkadaşlar şimdi ablamın 7 gün sonra doğum günü olduğu için hediyemi şimdiden verdim. Şimdi ne aldığımı sorarsanız onu yorumlara yazarım ben. Yazarım yani videonun başına. Arkadaşlar şimdi çok tutmayacağım sizi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.